Herkese merhaba. Siz Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube kanalı izleyici dostlara selamlar, saygılar. Şimdi arkadaşlar yarın Bursa'da on koşulu bir program var. Şimdi Mustafa abi yaylada olduğu için ben videoyu çok uzun tutmayacağım. Çok da fazla vaktinizi almadan hızlı hızlı geçeceğim. Yorumlara geçmeden önce siz dostlardan ricamız beğeni yapmanız, takip etmeden izleyen dostlar varsa takip etmeniz, yorum yaparak, beğeni yaparak bizlere destek olmanız. Arkadaşlar yarın ben birçok banko seçeneği ve alternatif tek seçenekleri önereceğim. Dilerseniz ikinci altılı azar atlı teksiz kurguya da götürebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış bir şey. Ben elimden geldiğince ön plana çıkaracağım isimlere değineceğim. Çok da vaktinizi almadan hızlıca koşu yorumlarına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar günün birinci koşusu oldukça zorlu başlayan ilk ayak kilo farkları koşuya denge getiriyor. Benim ilk başlayacak, başlayacağım isim son kilosu ağır olsa da son High Viking gibi formda bir isme geçilen bir numaralı Madame Scarlett. Bu ismi başta yazalım. Devamında liderlik hamlesi yapması halinde viraja sermayeli dönerse yedi numaralı Monumental ikinci şanslı isim. Daha sonra uzunu yapabilirse Nurettin Şen'e rağmen iki numaralı Tulay'la ve yarın çok bomba çıkar. Fakat bomboş kilosuyla starttan sağlıklı bir çıkış yaparsa sekiz numaralı Winnie Win, Muhammed Mirbilgin tercihiyle dört numaralı Baba Aytaç ufak ve orta bütçeli oyunlar için yeterli diyorum. Fakat bu bu beş isimden sonra geniş oyunlar hepsi yapabilir. Özetle bir yedi iki sekiz dört yeterli duruyor. Geniş oyunlar hepsi. Günün ikinci koşusu satış koşusu, sahipleri bile vazgeçmiş. Ama ortada bir Zorro gerçeği var. Son yarışında Ankara'da alakasız bir isme geçildi. Fakat sevdiği Bursa pistine dönen son yarışında bir milyon üç yüz elli bin bedelle satılıkken bugün için altı yüz elli bin bedelle satışta. Bu da grubun uygunluğunu gösteriyor. Yarışın belli yerinde tempo oluşursa, sprint mesafesini ayarlaması halinde geç kalmazsa alternatif banko seçeneği olarak bir numaralı Zorro'yu öneriyorum. Devamında önde birbirini yıpratmaz, sana bana yapmazlarsa üç numaralı Gracias Senior ve dört numaralı DiCaprio ve bir de peşini bırakmak istemedim takip listemde olan iki numaralı Tempestemia diyorum. Özetle bir numaralı Zorro alternatif banko seçeneği, üç dört ikide rakipleri diyorum. Gün üçüncü koşusu Arap atlarının günü gününü tutmayan isimleri bir arada. Şimdi ben burada ilk olarak müthiş bir gidişat avantajına sahip olan altı numaralı Hazbalık startla beraber liderliği alır, virajı sermayeli dönerse ben altı numaralı Hazbalık'ı başta öneriyorum. İkili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Hatta bir adım ileri gidersem çapraz kurgu yapacağım diyenler için cazip tek seçeneği. Sonrasında bu isme yakın gidip düzlükte yürürse iki numaralı Belkısana ikinci sıradan. Devamında son yarışında Baba Zeybek editör arkası üçüncülüğünü çok beğendiğim, yarın koşuda koşan tüm isimlerin dişi, kendisinin de erkek olması sebebiyle dört numaralı Yeni Sistem.
Devamında boş kilosuyla beş numaralı Al Yadigar ve bir numaralı Aller Gülü her oyunda olsun derim. Sonrasında tuttuğunuz isimleri ilave edebilirsiniz. altı numaralı alternatif tek seçeneği, iki dört beş bir de rakipleri diyorum. Günün dördüncü koşusu maiden mücadelede High Rind, High Rind dört numarayla başlayacağım. Final Dance gibi bir ismin öz kardeşi olan hayatının ilk yarışında çok hazır bir tay olan Vadron'u kovalayıp ölüm temposunda ayakta kalamadı. Yarın kumda çok farklı bir yarış gelebilir. Takip listemde olan bu ismi ilk altılı özelinde ben banko olarak bırakıyorum. Yani ben bu ismi yanına at yazmaya kalkarsam da çok ata giderim. Bu nedenden dolayı ben riski dört numaralı High Rank'tan yana kullanıyorum ve banko olarak bırakıyorum ilk altılı özelinde. Günün beşinci koşusu denk ve zorlu koşuda ilk olarak takip listemde olan son yarışında Cafer Bey Mamba Forever arkası üçüncülüğünü kıymetli bulduğum, bu gruba yetecek olduğunu düşündüğüm beş numaralı Dreamliner başta yazalım, ikili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Devamında aynı yarışın dördüncüsü olan dokuz numaralı Angel Cast ikinci şanslı isim. Daha sonra ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse grubun uygunluğuyla iki numaralı Il Postino, bu üç ismi mutlaka yazalım. Sonrasında bütçe, bütçeniz doğrultusunda tuttuğunuz ve dilediğiniz isimleri ekleyebilirsiniz. Ben kısaltabildiğim kadar kısaltmaya çalışıyorum. Sizler eklemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Günün altıncı koşusu ilk olarak muhtemelen cazip çıkacak bir isimle başlamak istiyorum. Bu isim Gürsu. Gürsu gibi şampiyon bir ismin kardeşi olan, sorunları olmasa bu grubu oyuna, elini oynatmadan geçer ama sıkıntıları olduğu aşikar, Hışman Çizik'le ikide ikisi bulunan, Hışman'ın kantarmasını seven, ola ki önde boş kalması halinde dokuz numaralı Gürsu'yum. Asla ihmal etmeyin. Devamında kilosu ağır olsa da ön grup arkası bekleyip düzlükte yürürse üstün formüla bir numaralı Moğoloğlu, gününde olduğu zaman bu gruplarla her zaman baş edebilecek olan on numaralı Dilda, devamında tipik bir Gaisbert olan boş kilosuyla gününde olduğu zaman farklı yarışlar yapabilen on üç numaralı İdil Yıldız ve ekürü desteğiyle yedi numaralı Editör, inanılmaz zorlu koşuda benim siz dostlara önereceğim isimler. Özetle dokuz, bir, on, on üç, yedi bu beş ismi yazalım. Sonrasında bütçeniz doğrultusunda dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Günün yedinci koşusu kısa vade yarışta ilk bakışta sırıtan bir isim var. Bu isim de üç numaralı Nergizli. Hışman Çizik İstanbul yarışları varken bence Bursa'ya gelmesinin yegane sebebi bu isimdir diye düşünüyorum. iki numaranın kaçıp bir dördün belli yerde eşlik edeceği yarışta tempo oluşursa sprint mesafesini ayarlaması halinde banko seçeneği olarak önermek isterim. Oyun küçültmek isteyenler, herhangi bir ismi banko arıyorum diyenler üç numara Nergizli'yi önerebilirim. Devamında ikiye yatar, düzlükte yürürse bir numaralı Müzeyyen abla. Devamında çok bomba çıkar muhtemelen takip listemde olan kazanması halinde ciddi bir sürprize imza atar sekiz numaralı Bayan Altın yeterli duruyor. Benim yerim kalmadı, yeri olanlar Tarçın Kızı ekleyebilir. Özetle üç alternatif banko, bir ve sekiz rakipleri diyorum.
Günün sekizinci koşusu inanılmaz süratli yarış bizleri bekliyor. Gidişatı kestiremediğim için birden fazla isim öne hamle yapacak. Ben burada ilk şansı üç ay aradan kazanarak dönen, ideal dinlenme süresi yirmi bir gün istirahat etmiş güzel hazırlıkları ile öndekilerle didişmez, düzlükte yürürse zoru kolaya çevirebilir. Kim çevirir derseniz ben iki numaralı Father Mehmet alternatif banko seçeneği olarak önermek isterim. Daha sonra müsait kilosu ile beş numaralı Strakov ve son olarak sık koşuyor. Uzun, kısa, çim, atın ayarlarıyla oynadılar ama tam bir sürat makinesi olan bir kulvar avantajıyla startla birlikte liderliği alır. Arka grubu dağıtırsa bir numaralı İspanos ekledim. Özetle iki numara alternatif banko seçeneği beş ikide rakibi diyorum. Günün dokuzuncu koşusu Maiden mücadelede ilk olarak artık Maiden'de para toplamaya koşmak istemezse startla birlikte alacağı liderliği fotoya kadar taşıyabilir diyerek bir numaralı El Rey Escorpio çok önde. Kafamdaki senaryo oluşursa kazanması normal sonuç olur. Alternatif bir başka banko seçeneği olarak önermek isterim. Yanına son yarışında kumda enteresan bir yarış yapan sekiz numaralı Titania ve hayatın ilk yarışında güzel bir üçüncülük alan, içindeki dışındaki atlar hafiften kapanınca ortalarında kalan altı numaralı My Brave Sun şeklinde burayı geçmeye çalışacağım. Özetle bir numara alternatif banko seçeneği sekiz altıda rakip diyorum. Ve geldik günün son koşusuna, onuncu koşuya. Burada siz dostlar olmazsa olmaz isimlerinden bahsedecek olursak ilk olarak son yarışında takibi aldım. üç cazip isim. Yarış sürate binmesi halinde son yarışlarında attıkları sprintlerini çok beğendiğim Nurbanu Sultan on dört numara, Çimengöz beş numara ve on bir numara Cürekli Aktaban her oyunda olsun derim. Sonrasında iki numaralı Yağsan Bey ve üç numaralı Otanta'yı da ekledim. Özetle arkadaşlar on dört beş on bir iki üç benim bu oldukça zorlu, inanılmaz zorlu koşuda siz dostlara önereceğim beş isim olur. Arkadaşlar ben dilim döndüğünce, aklım yettiğince ön plana çıkardığım isimleri siz dostlara değinmeye çalıştım. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ya üçer at, ikişer at birçok banko seçeneği önerdim. Dilediğiniz gibi de kurabilirsiniz. Herhangi bir ismi net bankoda bırakabilirsiniz. Ya yok ben üçer at, dörder at yazıp ben izlemek, güzel bir oyun izleyeceğim diyorsanız. Benim anlatacaklarım ve söyleyeceklerim bunlar. Siz dostlara bol şanslar diliyorum. Beğeni yapmayı, takip etmeyi ve yorum yaparak bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Umarım kurgularınıza bir fayda sağlayabiliriz. Şans bizimle olsun. Siz Gizli Ekürü Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube kanalı izleyici dostlara hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.